Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cardano ADA analizi yapacağız. Bugün özellikle acil bir yayın yapıyorum. Çünkü benden çok istendi. Normalde adayı daha detaylı bir şekilde inceleme fırsatım olacaktı. Daha temel ve teknik analizi detaylandıracaktım. Ancak şu an acil hızlı bir video analizi yapacağım ki sizlere bir an önce ulaşsın, bir an önce bilgilenelim diye. Şimdi arkadaşlar bu videoda daha çok teknik analiz üzerine gideceğim. Teknik analizine bakarsak size bir aydan beri söylediğim, hatta hemen size göstereyim. Bir aydan beri bir üçgen var diyordum. Arkadaşlar bu üçgeni hem YouTube'daki takipçilerimle hem de Twitter üzerindeki takipçilerimle takip ediyorduk. Ve bir aydan beri dediğim şuydu. Bu üçgen içerisinde kaldığı müddetçe, ki o zaman gerçekten biz bu işi başından yakalamıştık bu üçgeni. Bu üçgen içinde kaldığı müddetçe bir sıkıntı yok benim için diyordum. En büyük düşüşlerde dahi, bakın şurada şu mavi noktalar indiğinde dahi bana takipçilerin sorduğunda ben takipçilerime her zaman şunu söyledim. Üçgen içerisinde kaldığı sürece ben hiçbir sıkıntı görmüyorum. Ki en yakın tarihli tweetimde de şunu söyledim. Ada gerçekten üçgen içerisinde kalmada çok ısrarlı, ancak şu an kırmakta oldukça nazik ki öyleydi zaten. Yani üçgen formasyonunu çok güzel, yükselen üçgen formasyonunu çok güzel bir şekilde tamamlama niyetindeydi. Bugün itibariyle hemen destek ve direnç noktalarını size aktarmak istiyorum. Şimdi destek ve direnç noktalarına bakarsak eğer önümüze 1.34 direnci çok kritikti. Çünkü oraya yaklaşık olarak 3 kere deneyip 3 kere aşağısını, hatta 4 kere, bakın şurada bir daha yüksek 1.48 deniyor ama öncesinde böyle bir 1.34'te bir hareketi var, iğne atıyor. Sonra burada bir kere daha iğne atıp geçtiğini görüyoruz ve en son şurada iğne atıp üstüne geçemediğini, hemen altta kapattığını görüyoruz. Bu zaten günlük bir grafik. Günlük bazda dikkat alıyoruz. Ve bugün ise bu 1.34 seviyesinin direncinin oldukça üstünde kaldığını görüyoruz. Bana takipçilerim sorduğunda ya bu üçgen ne zaman kırılacak diye. Benim zaten tahminim Mayıs'a doğru gelindiğinde, yani Nisan'ın ortasıyla Mayıs'a doğru gelindiğinde artık burada büyük bir sıkışma yaşanacağını, kırılımın bu tarihler arasında geleceğini düşünüyordum. Ki arkadaşlar zaten bakın hemen bu üçgenin bitimi 7 Mayıs'ı gösteriyor. Şimdi genelde bu tarz formasyonlar boğa sezonunda yükselişle sonuçlanır. %60, %70 ve genelinde de bu formasyonlar son tarihe kalmadan, yani 7 Mayıs'a kalmadan evvelinde kırılır. Bu 2-3 hafta evvelinde olabilir, bir hafta evvelinde olur ama daha öncesinde kırıldığını görürüz. Muhtemelen şimdi Adacoin'de de böyle bir şey görüyor oluruz. Bugün benim için olumlu olan birkaç şey vardı. Hemen o olumlu olan şeylerin altını çizeyim. Birincisi 1.34 direncin üstünde şu an. Umarım bugün kapanışı 1.34 direncin üstünde yaparız. Eğer kapanışı 1.34 direncin üstünde yaparsak bu benim için olumlu olur. İkinci olumlu şey aslında bu bir patikaydı benim için. Bu patika boyunca hiçbir zaman bu üçgenin aşağısında fazla kalmadı. Hemen kendisini yukarı atıp yukarıda kapattı. Bu benim için çok önemliydi ve bunu gerçekleştirdi. Bu şu demek anlamına geliyordu. Evet, bu üçgen formasyonu gerçekleşiyor. Demek ki piyasa şu an bunu fiyatlıyor ve biz de takipçilerimle birlikte an ve an bunu takip ediyor olduk. Arkadaşlar bu seferki ben kırılımın, yani 1.48'deki kırılımın çok oyalanmamasını beklerim.
Yani hızlı bir şekilde kırılıp yukarıda kalmasını beklerim. Çünkü çok oyalanırsa bu biraz aşağı gelme, aşağı salma eğilimi gösterebilir ki o zaman da bu üçgenin aşağısına geldiğini farz edersek, çünkü çok dar bir alan var artık. Çok dar bir hareket alanı olduğu için de aşağısına sarkma ihtimali yükselir. Ha böyle bir sarkma ihtimalinde arkadaşlar 1.17 ve 1 dolar bantlarını ben destek noktaları alırım. 1 dolara kadar aşağı gelmesini beklerim. 1 dolardan aşağısını şu piyasa şartlarında bu boğa sezonunda beklemem. Bu kötü senaryoydu arkadaşlar. Şimdi zaten biraz şey de var, hani ADA Coin Bitcoin hareketlerinden de şu an olumlu olarak etkileniyor. Çünkü Bitcoin de bugün biliyorsunuz 63 bin dolar civarlarında seyrediyor ve hani o da yeni rekorlar tazeledi. Aynı şekilde ADA Coin de bunu arkasına alarak bir miktar daha bu üçgende kuvvetlendiğini görüyoruz. İsterseniz hemen bir Coin Market Cap'e bakalım. Arkadaşlar mükemmel olan diğer bir şeyi gördüğümüz zaman şu an Coin Market Cap'te Cardano 6. sırada. Yani rakipleri ne kadar adım atarsa atsın, ne kadar yükselirse yükselsinler ki Polkadot var, Uniswap var, sağlam rakipler var. Onların yeri her zaman Cardano'nun aşağısında kalmış ki Cardano asıl hareketini daha yapmadı benim gözümde. 6. sırada olduğunu görüyoruz Cardano'nun. Yaklaşık 45 milyar dolarlık bir market cap'i var. XRP son zamanlarda büyük bir yükseliş kaydetti biliyorsunuz. Neredeyse iki katı, yani iki katı denmez tabii, iki katı olsa 90 milyar dolar eder ama yani neredeyse iki katına yakın diyelim, 1.80 diyelim, çarpı 1.80 daha fazla bir market cap'i var. Ki Cardano'da da böyle ataklar bekleyebiliriz arkadaşlar. Şu seviyede 1.80 gibi bir atak yaptığını düşünün. 2.70 gibi bir seviyelere geliyor yanlış hesaplamazsam. Yani 2,5 dolar deyin hatta siz. Çok güzel bir hareket olur. Çok güzel bir hareket takip etmiş oluruz ki biz zaten takipçilerimle, hani ben paylaşım yaptığımdan öncesi de var benim açımdan ama ben paylaşım yaptıktan sonraki takipçilerimle 1 dolardan beri Cardano'yu takip ediyoruz. Ben şahsen zaten 0.30'lardan 0.20'lerden beri Cardano'yu takip ediyorum. Uzun bir yol kat ettik. Cardano çok fazla 1.48'lere değdi geldi. Ancak hiçbir zaman ümidi kesmedik. Arkadaşlar söylenecek diğer bir söz de şu an Bitcoin'deki market cap'inde oldukça büyüdü ve o 1 trilyon dolar seviyelerinde ve şu an 63.213 dolar değerinde. Dediğim gibi Ethereum'da da bir atak var. Şu an gerçekten kripto para dünyası bayağı bir hareketli. Böyle olması çok güzel, bizim işimize gelir. Baktığımızda zaten Cardano şu an yine güzel bir atak içerisinde. Yani diğer rakiplerine kıyasla, aşağıdaki rakiplerine kıyasla biliyorsunuz market cap'i büyüdükçe hareket etmesi daha da zorlanıyor. Buna karşın yerini güzel koruduğunu görüyoruz. Ki Cardano'daki asıl haberler daha gelmedi arkadaşlar. Cardano'daki asıl haberler nedir biliyor musunuz? Alonzo Fork'u. Yani Alonzo Fork'unun yaklaşıyor olması şu anlama gelecek. Cardano üzerinde yeni smart kontratlar, yani yeni tokenlar göreceğiz. Cardano'ya yazılmış tokenlar aynı Ethereum'un üzerine yazılmış tokenlar gibi olacak. Bunları görüyor olacağız. Bunlar bizim için çok büyük gelişmeler olacak. İkincisi, Afrika'da beklenen bazı anlaşmalar vardı Cardano'da ki ben bunu zaten bir önceki videolarımda da anlattım. Bunun da gerçekleşiyor olması Cardano açısından çok önemli bir haber olur. Yani daha önümüzde, daha ajandamızda birçok güzel temel tarafta beklediğimiz gelişmeler var.
Umarım bunlar da bir an önce fiyatlanır ve Cardano da gerçekten hak ettiği yeri bulur. Hani hak ettiği yer bence şu an benim şahsi fikrim, asla yatırım tavsiyesi değildir. İlk 5'te yer alıyor olmasıdır kesinlikle. Çünkü hani bu Binance Coin'e baktığımız zaman tamam, Binance Coin şu an Ethereum'un ücretlerin yüksek olmasından kaynaklı bir fırsat yakaladı ve kendi ağının Binance Smart Network'in çok iyi çalışmasından kaynaklı ve çok ucuz rakamlara çalışmasından kaynaklı 3. seviyeye kadar yer almış olabilir. Ancak Binance Smart Chain ağı ve Binance Coin merkezi bir yapıdadır. Ve zaten hani Bitcoin, Ethereum merkeziyetsiz yapı olduğunu düşünürsek merkezi bir coin'in burada yer alıyor olması çok benim gözümde bu şekilde kalırsa çok fazla mümkün değil gibi uzun vadede. Tabii benim bahsettiğim şey uzun vade arkadaşlar. Yani böyle bir senelik değil. Daha uzun vadeli konuşuyorum. XRP içinse XRP de arkadaşlar Türk yatırımcısının çok canını yakmış bir coin. Türk yatırımcısı zamanında gerçekten güvenip yatırım yapmıştı. Ancak ben kurucusunu o kadar sağlam bulmuyorum açıklamalarından kaynaklı. Yani gerekirse XRP'yi bırakırız gibisinden bile bir açıklaması vardı. Buraya yorulabilecek bir açıklaması vardı. Zaten XRP'de işleyiş açısından bankalarla iş yapmaya çalışıyor ki bu da merkezi yapılara hizmet etme noktasında. Ben biraz daha bu kripto para dünyasının daha yenilikçi olan tarafındayım genelde. Bu benim şahsi fikrim ve ben hani merkeziyetsiz olmayan geleneksel bankacılığa hizmet edecek coinlere de çok sıcak bakmıyorum açıkçası. Uzun vadede de görmüyorum açıkçası. Benim içimden geçen, benim şahsi fikrim bu. O yüzden benim en büyük kriterlerimden bir tanesi olabildiğince merkeziyetsiz olabilmesidir. Yani yeni, daha farklı, daha devrimsel bir finansal hizmetin önünü açıyor olmasıdır. Bu açıdan da kısa vadede ve orta vadede Binance Coin ile XRP'yi değerlendirmeme rağmen uzun vadede çok değerlendireceğimi söyleyemem. Uzun vadeden kastım bir sene ve üstüdür arkadaşlar. Daha uzun vade yani. Ama tabii ki kısa vadelerde değerlendiririm. Cardano benim için şu anki adımlarıyla birlikte daha uzun vadede değerlendireceğim bir coin. Tabii dediğim gibi hiçbir coin listemde sonsuza kadar kalır ya da hep orada duracaktır ya da dokunulamaz değil. Cardano da eğer kendi iş yapış şeklinde bazı bozulmalara yol açarsa, iş yapış şeklini bozarsa, iş planını bozarsa ben Cardano'yu da yeri geldiği zaman azaltarak portföyümden çıkartırım ya da işte hedeflerimi ona göre revize ederim. Yani hedefim 2 dolar demem de hedefim aşağı yönlü diye revize ederim. Tekrardan grafiğe gelirsek eğer şu anlık gördüğünüz gibi arkadaşlar Cardano çok güzel bir şekilde 1.40 seviyelerinde. Ben dediğim gibi buradaki 1.48 direncine bu sefer daha hızlı bir kırılım beklerim. Yani hızlı bir şekilde kırıp yukarı atmasını, 1.60'lara seyretmesini beklerim. Benim orta vadedeki hedefim zaten 2 dolardır arkadaşlar. 2 doların gerçekleşmesi durumunda da orta vadedeki hedeflere ve gelecek olan diğer temel analizdeki haberlere bakarım. Ancak dediğim gibi şu anki gelişmeler bu şekilde. Bunlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Ben sadece temel analizin bana gösterdiği, bana anlattığı şeyleri size de göstermek ve sizi bilgilendirmek istiyorum. Sizin şahsi fikriniz Cardano'nun daha yükselmeyeceği yönünde olabilir. Cardano'nun 1,5 dolardan aşağı geleceği yönünde olabilir. Bu tamamıyla sizin fikirleriniz. Tabii ki bunlar da gerçekleşebilir. Teknik ve temel analize iyi bakmak gerekiyor. Bu benim dediğim gibi şahsi fikrim olmakla birlikte tamamıyla size bilgilendirme amaçlı olarak anlatıyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak almayınız arkadaşlar.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. Emin olun bundan sonra da Cardano'yu sizinle birlikte an ve an takip ediyor olacağız. Bundan sonraki videomda daha fazla temel analiz, daha fazla Cardano ne yapmış onlara bakacağız. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler dilerim.